Bundan yaklaşık on yıl önceydi. Bir Avrupa Birliği projesine başvurmaya karar verdik. Çok yakın bir arkadaşımızla. Herkes bize böyle aman olurdu, olmazdı, kabul edilirdi, edilmezdi şeklinde destek değil köstek olmaya çalıştı herkes. Ama o projemiz kabul edildi. Ve gerçekten çok da küçük değildi bütçesi, üç yüz bin euroya yakın bir bütçeli projeydi. Ve Avrupa Birliği tarafından o dönemki projeler arasında örnek proje seçildi. Ve biz böyle yakın çekim planda, yakın planda bütün yürütme işini de yaptık. Yurt dışından gelen izleyici uzmanlara ayrıca sunumlar yaptık. Dolayısıyla bir projenin ta fikir aşamasından sonlandırılmasına kadar ne olduğunu bizzat içine girerek gördük. Ondan sonra o dönemde çok artan bu tür projeler nedeniyle ister istemez çeşitli kaynaklara proje hazırlama gibi bir e, misyon geldi üzerimize. E, öyle bir misyon üstlendik. E, ama gelen e, talepler şöyleydi. Ya işte Avrupa Birliği para veriyormuş, biz de alsak. Sanki burada bir sebil var, herkes o sebilden bir fincan da ben alsam ne olur şeklinde. Bu gelenler kimler? Sivil toplum örgütleri, belediyeler, vakıflar, kurum kuruluşlar, hatta firmalar. Ama tabii işin içine girdiğiniz zaman böyle bir sebil olayı ya da bize de para verin oradan biz de kullanalım olayı yok. Sonuçta Avrupa Birliği dediğimiz birlik ya da benzeri fon veren, destek veren kurumların belli bir hedefi var o fonu vermek için size, desteği vermek için. O destek için verdikleri hedefler ve çerçeve içinde kaldığınız sürece onları alabiliyorsunuz. Yoksa kimse kimseye cebinden para verip de al sen de bununla işini yap demiyor. O yüzden bu süreci yaşamak ve insanlara bu kavramı anlatmak bayağı bir zaman aldı. Şimdi daha iyi durumdayız ama destek şekilleri de çoğaldı bu arada. Avrupa Birliği'nin yanı sıra yine Avrupa Birliği ile birlikte onun desteklediği yerel anlamda ulusal ajanslar kuruldu. Ne yapıyor ulusal ajanslar? Onlar da Avrupa Birliği'ne benzer şekilde, benzer yöntemlerle kendi bölgelerindeki bölgesel kalkınma ajansları olarak tanımlanan kendi bölgelerindeki kurum kuruluşlara, firmalara ya da e, kamu kurumlarına yine e, destekler sağlıyorlar. Bu destekler nereden geliyor finansmanı? Tabii ki e, yerel olarak devletin, hükümetin ya da odaların sağladığı finansmanı yine o bölgenin kalkınmasına, gelişmesine yönelik projelerde kullanmak üzere sağlıyorlar. O yüzden yine aynı şey, bir para varmış onu alalım bakış açısından ziyade bu açılan projeler, duyurulan projeler ve verilen desteklerin amacı ne? Bizim hedeflerimize uyuyor mu? Bizim yapmak istediğimiz işlerle bir paralelliği var mı? Eğer öyleyse zaten yapmak istediğimiz işler için ya da yapılması gereken işler için bir ek kaynak sağlamak ya da onu finanse ederek daha e, ileriki bir noktaya gelmek amacını taşıyor. Bu açıdan baktığımız zaman da e, tabii ki bu projelerin e, hazırlanması, sunulması ve uygun yöntemlerle e, ve kabul edilebilir şekilde uygulamaya alınması bayağı bir e, emek, zaman ve deneyim işi haline gelmiş durumda. Ayrı bir iş kolu oldu neredeyse. Çünkü bir dönem o da e, oldu. Böyle çantaları elinde Anadolu'yu gezip size Avrupa Birliği projesi yazalım diyen e, gruplar vardı. E, şu anda e, oldukça oturmuş durumda e, bu sektör. E, projeler çok güzel, duyurular çok güzel ve gerçekten bu destekler amacına uygun olarak kullanıldığı zaman insan e, bir şeyler yapılabiliyor, sonuç alabiliyorsunuz ve genelde de yapılanlar bir önceki proje duyurusunda ya da açılan destek programında yapılan işlerin bir sonraki aşamada devamının gelmesi ya da onun geliştirilmesi şeklinde. Ne var bunun dışında? Dünya Bankası da veriyor benzeri şeyleri. En çok Avrupa Birliği duyuluyor ama Dünya Bankası da benzeri şekilde destekler sağlıyor. TÜBİTAK'ın sağladığı destekler var. KOSGEB'in sağladığı destekler var. Bunlar çok geniş bir yelpazede. Hepsini herkesin bilmesi zaten mümkün değil. O yüzden biz ne yapıyoruz? Bize gelen e, kurum kuruluşlara ya da başvuran e, firmalara öncelikle hedeflerini ve yapmak istedikleri projelerin neler olduğunu öğreniyoruz. Ve ona uygun destekler varsa o desteklerin neler olduğunu çıkartıp doğru yönlendirme yapmaya çalışıyoruz. Diğer bir deyişle daha e, bir projeye başvuru yapmadan önce bir fikri hazırlığın olması ve o fikri hazırlığa paralel olarak da yön çizilmesi çok önemli. Avrupa Birliği dediğimiz birlik aslında sonuçta kendine hizmet etmek istiyor. Dolayısıyla bu tür uluslararası projelerde ya da yerel bile olsa bu tür Avrupa Birliği'nin finanse ettiği projelerde mutlaka bir Avrupalı ortağın olması biraz daha işi kolaylaştırıyor. O yüzden bir ilet, bir network'ün olması, bir ağın olması, iletişim ağının olması da önemli bu noktada.
Norm Eğitim ve Danışmanlık Derneği olarak biz bütün bu alanlarda faaliyet gösterip destek olmaya çalışıyoruz. Çeşitli sivil toplum kuruluşlarına, kamu kurumlarına, belediyelere, yerel yönetimlere, onun yanı sıra gençlere yönelik programlar var. Gerçekten de bir destekler dünyası <laughs> diyebileceğimiz dünyaya girdiğiniz zaman hedefinizi belirlememişseniz o kadar geniş bir yelpaze var ki hepsini bir anda izlemeniz mümkün değil. O yüzden de hedefe odaklı çalışmak ve öncelikle hedefinizi, ne yapmak istediğinizi belirledikten sonra yolunuzu çizmek çok daha veriyoruz biz. Bu eğitimlerde proje dosyası nasıl hazırlanırdan, o projelerin kapsamında açılan ihalelere nasıl teklif hazırlanır, nasıl şartname hazırlanır? Çünkü bunların hepsi bu tür projelerin içinde yer alan çeşitli yöntemlerin kullanılmasıyla ilgili. Ve uygun yapmadığınızda projeniz kabul edilse dahi o tür desteklerin hepsinden yararlanamayabiliyorsunuz. Diyor ki Avrupa Birliği ya da desteği veren kurum, sen bu e, harcamayı benim belirttiğim şekillerde yapmamışsın ve benim uygun gördüğüm bir harcama kalemi değil, o yüzden bunu ödeyemem sana. Bir anda kalıyorsunuz. Ne oluyor? Harcamayı yaptınız, işinizi götürüyorsunuz ama o beklediğiniz desteği alamıyorsunuz. Belki başka şekilde kullansanız alabilecektiniz. O yüzden gerçekten çok küçük ama önemli ipuçları ve noktalar var. Eğer bu noktaları gözden kaçırırsanız projenin hazırlanmasından yürütülmesine, hatta sonuçlandırılmasına kadar olan aşamada pek çok engelle karşılaşıyorsunuz. Bazılarının geri dönüşü oluyor, bazılarının çok zor ya da e, mümkün olmayabiliyor. O yüzden e, bu desteklere başvuran kişilerin ya da kurumların çok dikkatli olmaları ve her şeyi iyi tartmaları çok önemli. E, farklı eğitimler var. Bu konuda eğitim veren de çok firma var, çok e, kurum var diyeyim. Ama bu eğitimlerin çoğunda e, birbirinden kopya gibi. Yani e, bu başvuru formunun doldurulması için gerekli olan rehberi alıp PowerPoint slaytları haline getirdikten sonra bunlar anlatılıyor. Ama işi gerçekten yapan kişilerle çalışırsanız olayın farklı boyutlarını, farklı bakış açılarını yakalama şansınız oluyor. Görünen o ki bu destekler devam edecek. Bu baştan alayım. Görünen o ki bu destekler devam edecek. Avrupa Birliği ile yapılan yeni e, anlaşmalar ki Avrupa Birliği'nin şu anda iki bin yirmi hedefi var. Bir takım programlarını birleştiriyor, bazılarını ayırıyor. iki bin yirmiye kadar olan hedefi içinde Türkiye'ye vereceği destekler var. O yüzden bu desteklerin devam etme sürecinde bunları çok daha verimli ve etkin kullanabilmek bizim daha iyi olayı anlamamızla ilgili. O yüzden de işi bilen ve birlikte iş yapılabilecek kurumlarla çalışmakta fayda var. Bunu yararlanıcıların göz ardı etmemelerini öneriyorum. Umarım Türkiye'nin katkı verdiği ki Avrupa Birliği desteklerinin bir kısmını Türkiye'de hükümet olarak katkı sağlıyor. Verdiğimiz katkıların büyük bir bölümünü yaptığımız projelerle geri alıyor olabiliriz. Teşekkür ediyorum.